Değerli arkadaşlar merhaba. on ikinci sınıf soruları. üç Nisan iki bin yirmi tarihinde göndermiş olduğumuz soruların cevapları. Başlayalım. Amasya Genelgesi'nin aşağıdaki maddelerden hangisiyle millet egemenliği ilkesine söz edilmiştir? Direkt cevap şıkkımıza bakarak yorum yapacağız. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. beş şıkkına baktığımız zaman burada bir milli, e, millet egemenliği, yani milletin e, güç unsuru olduğu bir yönetim şekline işaret ediyor. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır ibaresiyle millete burada egemenlik kurması anlamında bir misyon yüklemiş oluyor Amasya Genelgesi'nde değerli arkadaşlar. İkinci sorudan devam edelim. Yukarıdakilerden hangileri Kuvayi Milliye'nin kurulmasına etki etmiştir? Kuvayi Milliye birlikleri arkadaşlar biliyorsunuz Anadolu işgale başladıktan sonra Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra e, kurulan e, halkın kendisinin kurmuş olduğu silahlı birlikler Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra kuruluyor. Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzaladıktan sonra. İzmir'in işgal edilmesi işgallerden sonra tabii başlıyor. Çünkü artık e, Kuvayi Milliye e, silahlı bir örgüt, halkın e, ordunun terhis edilmesinden sonra halkın kendisinin oluşturmuş olduğu birlik, azınlık faaliyetleri de tabii ki işte Ermenilerin yapmış olduğu faaliyetler veya Rumların yapmış olduğu faaliyetler karşısında bir ordunun mukavemet göstermeyeceğinden dolayı Kuvayi Milliye birlikleri kurulmuş oluyor. Aşağıdakilerden hangisi T B M M'nin ayaklanmasına karşı aldığı tedbirlerden biri değildir? Hıyanet-i Vataniye Kanunu bu tedbirlerden birisi. Hakimiyet-i Milliye gazetesinin çıkarılması birisi. Ankara Müftüsü Rıfat Börekçi'nin vermiş olduğu, yayınlamış olduğu fetva. Bunun haricinde Anadolu Ajansı halkı bilinçlendirmek için ama Sivas Kongresi'nin toplanması cevap şıkkını oluşturmuyor. Zaten Sivas Kongresi daha önce e, yapılan bir çalışmaydı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi Mondros Ateşkes Antlaşması'nın sonrasında kurulan milli cemiyetlerin ortak özelliklerinden değildir? Sivas Kongresi'nde birleştirmeleri ortak özellik. Bölgesel nitelik taşımaları yine ortak özelliktir. Bağımsızlık duygusuyla kurulmaları, yani bağımsız olmamız, çünkü işgaller karşısında kurulmuştu bunlar. Ee, işgallere karşı çıkmaları zaten en büyük etkendi. Ama ulusal egemenliği gerçekleştirmek gibi bir amacı e, milli cemiyetlerin yoktu. Cevabımız D şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi Kuvayi Milliye'nin kurulma nedenlerinin biri değildir? Osmanlı hükümetinin işgalleri önleyememesi. Bu Kuvayi Milliye birliklerinin kurulmasının en önemli unsurlarından biri. Azınlık taşkın, azınlıkların taşkınlıkları, azınlıkların faaliyetleri. Ayrıca Osmanlı ordusunun terhis edilmesi Kuvayi Milliye'nin kurulmasının en büyük unsurlarından birisi. Yapılan işgalleri e, önlenememesi. Bu da yine bunu oluşturuyor. Zaten hepsi birbirine benzer şıklar. Baktığımız zaman T B M M'nin kurduğu e, düzenli ordunun sadece batıda mücadele etmesi Kuvayi Milliye'nin kurulmasına etkili olan bir unsur değil arkadaşlar. Zaten Kuvayi Milliye ondan daha önce kurulmuştu.
Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi tımar sisteminin özelliklerinden biri değildir? Tımar sisteminin özelliklerinden. Şimdi tımar sistemi biliyorsunuz Osmanlı'nın hem siyasi hem ekonomik açıdan hem sosyal açıdan önemli sistemlerden bir tanesi. Uzun uzun bahsetmiştik bundan. Vakıfların giderlerini karşılama, hazineden para çıkmadan asker yetiştirme, toprakları e, vergi gelirine göre sınıflandırma, memur maaşları için mali kaynak olma, tımar e, sahipleri Cebal dönümüne asker yetiştirme. Şimdi arkadaşlar burada azıcık e, açıklama yapmak durumundayız. Şimdi tımar sistemimiz biliyorsunuz. Tımar sistemimiz dirliklerden oluşuyordu. Bu dirlikler vardı ve bu dirlikleri biz üçe bölüyorduk. Has, zeamet, zeamet ve tımar. Bu neye göre bölüyorduk? Şöyle, bize gelen vergiye göre, verginin gelirine göre bölüyorduk. İşte yüz bin akçeden daha fazlaysa has, yirmi bin ile yüz bin arasıysa zeamet, ee, üç bin ile yirmi bin arasıysa tımar diye bölüyorduk. Bu dolayısıyla C şıkkını elemiş oluyoruz. Bunun haricinde burada bu dirlikler neye göre veriliyordu? Devlet memurlarının maaşlarını karşılamak üzere veriliyordu. Bu şıkkı da eliyoruz. Tımarlı sipahilerin özel ismine biz ne diyorduk? Cebelü diyorduk yani. Cebelü askerler. E, hazineden para çıkmadan asker yetiştiriyor. Evet, burada mesela diyelim ki has toprağında yüz bin akçeden daha fazla olan topraklar. Burada biz diyoruz ki işte ilk beş bin akçe maaş karşılığı olarak memura veriliyor. Ondan sonra kalan her beş bin akçe için bir tane biz asker yetiştirmesini istiyorduk. Bir tane cebeli yetiştirmesini istiyorduk. İşte bu da hazineden para çıkmadan asker yetiştirmemizi e, sebep oluyordu. E, vakıfların giderlerini karşılama bu değil. Vakıfların giderlerini vakıf topraklarının gelirleriyle karşılıyordu. Cevap şıkkımız A. Orhan Bey döneminde oluşturulan daimi ordu aşağıdakilerden hangisidir? Orhan Bey döneminde oluşturulan daimi ordumuz Yaya ve Müsellem ordusudur değerli arkadaşlar. Başarılar diliyorum. Sizler de sorularınızı çözmeye devam edersiniz. Kolay gelsin.